Ha. Nema da. Allah'a şükür. Bak, hata da hayatın içinde var. Bu sorun. Sonra da bu hatalar olarak alıyorum abi. Sonra da bu hatalarla devam ediyorum. naso başkan Aşağı, baş az bir aşağı indi, arkaya aşayim dün Aşağı, aşık

ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Allah'ı kalak al merte ve hayatı ya bilmek üm en yüküm amela ile ahirler. Diyor ki Allah ölümü de hayatı da sizlere verdim ki hangi güzel amel işleyip de benim rızayı doğrultumda bana kavuşasınız diye. Tabi burada sadece bununla bitmiyor. Ne diyor? Ülkürü Ölülerinizi hayırla yad ediniz. Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Bir de cenaze namazını tarif edelim. Biliyorsun cenaze namazı her daim olmayan, arada olan olaydır. O da farz-ı kifayedir. Farzı, ibadetler iki türlüdür. Farz-ı ayın, bir de farz-ı kifaye. Farz-ı ayın, her mükellefin, her mükellefin... Salam var mı cemaatim Sümeyye? Herhalde Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama. Allah-u Ekber. Allah-u Ekber. var. Allah الله اكبر الله الله من كلام المسلم فزت فيه السلام عليكم الله اكبر السلام عليكم ورحمه الله Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Mevtanın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Evet cemaatimizimin Rabbim Teala huzuruna kavuşan kişimizi rahmetiyle ansın. Onu cennet mekanına kavuşursun. Çıkmış olduğun menzinin yolculuğu da en iyilerinden olsun diyorum. <laughs> hocam, hocam, hocam yeni geldik arkadaşlar helal Arkadaşlar yeni geldik helal diyorlar. Gel Bayanlar bu tarafta bayanlar Yalnız bayanlar bakın. Lütfen. Bağırmadan, ağlayacak olanlar bağırmadan ağlasın. Bağırarak ağlamak önüye asap verir. Lütfen. Acıdır, hamile ama bağırmadan ağlayın. Lütfen. Ağlayın. Ağlamak iyidir ama bağırmadan. <laughs> Ya açtım

Şimdi boğalı evladı yakın arkadaşlarından bir şey. ეს ისაა, როგორიც არის. ამ მხარეს კენსელირება. واعيادنا من خبى الله في الفلك الملحون وخلقنا لهم من مثله ما يركب فان شعبوا فلا صريح وَلَا من غزون الا رحمه منا وَمَتَاعًا عن الاعين واذا غلنا فنفقوا مما رزقكم الله وإذا قيل لهم تقوم بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترهمون وما جَدِيْهِمْ من آية من آيات, آيات ربهم إلا كانوا علىها موردين وإذا قيل لهم تقوم بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترهمون وما تديهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها مرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله على الذين كفروا للذين آمنوا أن نعم من لا يشاء الله نعم من أهل في ضلال مبين ويقولون متى هذا إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة وعددا فإذا هم خافجون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون بل في وفي الخير فإذا هم من نجداتنا ربهم يوصلون قالوا يا ويل من بعثنا من برغد هذا ما قلت وأحببت وهم مرسلون

Yukarıda bunu geçiyorum. Bir dakika dur. Dur. Abi yol Arkadaşlar yol verin. Abi bir dakika. <laughs> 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 <Sönüce boş kaldım. gülüyor> Abi, <Sessizlikans> <of> <savior> <Sessizlik> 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 acele ونسي خلقه قال من يحيي العظام من هي الرميم قل يحيي الذي انشاها ولا مره وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الاخضر نارا فاذا انتم منه تنقضون أفليس الذي خلق السماوات والارض بقادر على ان يخلق مثله بلى وهو الخلق العليم انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الهكم التكاسر حتى زرتم المقابر كلا سيف تعلمون ثم كلا سيف تعلمون كلا تعلمون علما يقين

Allah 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 ذلك الكتاب لا ريب فيه. بدل المتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. فالذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك فأولئك هم المصلحون. الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آه. يا رحم الراحمين يا رحم الراحمين يا رحم الراحمين إلهي يا ربي okumuş olduğumuz kitabımız Kur'an-ı Kerim'i, kılmış olduğumuz namazları eksiklerini tamam ederek, noksanlarını affederek dergahı izzetinde kabul ve makbul eyle Allah Ya Rabbi, okumuş olduğumuz kitabımız Kur'an-ı Azimuşşan'dan hasıl olan sevabı, Biricik Peygamberimiz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin aziz mübarek ruhu dayıbelerine, İlk insan ve ilk peygamber Atıyorum, Hazreti, Lütfen Adem, Son peygamber bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam arasında. Ne kadar peygamberi izam ve ikram ve ne nebiyyil Muhtaram gelip geçmiş ise cümlesinin ruhlarına Hazreti Peygamberin ailesinin asabının tabi'in tebe tabi'in tabi emmi müştehidin rızvanullahi teala aleyhim ecma'in hazaratının da ruhlarına ilahi ya Rabbi isimleri unutulmuş nesilleri kesilmiş mübarek gün ve gecelerde kabirlerinin üstüne çıkıp yok mu bize de bir dua diye bekleyen, dua bekleyen mümin ve mümine kardeşlerimizin de ruhlarına ilahi ya Rabbi Ayrıca buraya toplanmış, ellerini açmış, amin deme zahmetinde bulunan cemaati müsliminin geçmiş ruhlarına ve ilahi yarabbi. Az önce dünyanın son ahiretin ilk durağına varmış olan Cevat kardeşimizin de ruhu olmak üzere cümlesinin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Şu saatte ulaştır haberdar eyle ya Rabbi. Amin. Onların kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle Allah'ım. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi amin diyen dinler hürmetine, okunan Kur'anlar hürmetine, ölmüşlerimizin kabir azapları var ise kabir azaplarını şu rahmetin sağanak sağanak yağdığı zaman dilimlerinde defur ref eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi cennet vatanımızı her türlü kötülüklerden emin ve muhafaza ile Ya Rabbi cennet vatanı bizlere armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve günümüzde yaşayan Mehmetçiklerimizde polislerimizde dahil olmak üzere vatan uğruna seve seve canını feda eden bütün mü'min ve mü'mine kardeşlerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediyelilik şu saatte ulaştır ya Rabbi. Uzatmayacağım son. Ya Rabbi, Azrail Aleyhisselam gelecek. Ey Ali Veli Mehmet Ahmet, ey Ayşe Fatma Kezban seni Rabbinin huzuruna getirmeye geldim. Hazır mısın dediğinde, gözlerin fal taşı gibi açıldığında, kalplerin küt küt atmaya başladığında, ...ne malların, ne mülklerin, ne arabaların, ne villaların fayda etmediği o anda... ...Ya Rabbi... ...sağımıza Kur'an, kalbimizde iman, dilimizde kelime-i şehadet ki buyurun... ...ve şervetle ilahe illallah... ...ve şerbetle Muhammed'in ablulara şunu diyerek... ...çene kapamayı... ...kamil iman salih ameller ile huzuruna gelmeyi, hesap günü kolay hesap vermeyi, sıratı müstakimi şimşek gibi geçmeyi, cennetine girmeyi, cennetinde cemalullahın ile müşerref olmayı, amin diyen cemaat-i müslimine ve cemi cümle mümin ve müminata nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ölmüşlerimizin ruhu için, aziz şehitlerimizin ruhları için, gönüllerin huzurla dolması için, ve memleketimizin her türlü şeylerden emin ve muhafaza olması için bilhassa az önce de söylediğimiz gibi Cevat hocamızın da ruhu için Allah rızası için El Fatiha. <laughs> Cümleten başın sağ olsun. olsun. Hoş geldiniz. <laughs> Bir de ikramımız var. Kapıdan çıkalım bu, bu taraftan. Fikret Hoca. Fikret Hoca. Elkin. Fikret Efendim. <gülüyor> <gülüyor> Muhterem cemaat. Özür dilerim. Az aşağıda yapsanız. Şimdi sorgu sual başladı. Benim önüye yardımcı olmam lazım. Az aşağıda başlayın. Telkin vereceğiz. Az aşağıda yapın. Allah razı olsun. Sağ olun. <laughs> Allah'ı bildiniz. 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 Allah'ı